Merhabalar. Kimyasal türler ve türler arası etkileşimlere hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Konumuz kovalent bağ. Güçlü etkileşimlerden iyonik bağı anlattık. Geldik kovalent bağ. Bu videomuzda kovalent bağ ile ilgili kovalent bağ nedir? Kaça ayrılır? Aralarındaki farklar nelerdir? Kovalent bağların formül oluşumu, Lewis elektron nokta gösterimleri ve kovalent bağların suda çözünüp çözünmemeleri, özellikleri, bir de adlandırılmaları. Bunlardan bahsedeceğiz sizlere. O halde başlayalım hemen. Şimdi biliyorsunuz ki ametal ile ametal atomları arasında ametal ile ametal atomları arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşan güçlü etkileşimdir. Buraya dikkat ediyoruz. Elektron ortaklaşmasıyla. İyonik bağlarda elektron alışverişi, kovalent bağda ise elektron ortaklaşması. Kovalent bağ oluşumunu Lewis elektron nokta yapısıyla açıklayabiliyoruz. Şimdi Lewis'i e, bilmek için öncelikle bağ yapımına katılan elektronlar, bir de bağa katılmayan elektronlar. Bunları da bilmemize çok büyük fayda olacak. Ortaklaşa kullanılan elektronlara bağ yapımına katılan elektronlar denir. Bakınız H C L molekülünde H ile C L atomları arasındaki şu iki elektron bağ yapımına katılan elektronlardır. Klor atomu üzerindeki yeşil renk ile gösterdikleri ise ortaklaşılmamış, yani bağ yapmayan elektronlar olarak karşımıza çıkıyor. Kovalent bağı biz polar yani kutuplu kovalent bağ, bir de apolar yani kutupsuz kovalent bağ olarak iki kısımda inceleyeceğiz. Polar kovalent bağ farklı tür ametallerin elektronlarını ortaklaşmasıyla oluşan kovalent bağdır. Bağ yapımına katılan elektronları kendine çekebilme gücüne ne deniyordu arkadaşlar? Periyodik cetvelden hatırlayalım. Elektronegatiflik deniyordu. Şimdi bir periyotta, yani bir periyodik cetvelde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe elektronegatiflik artarken aynı grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe elektronegatiflik azalıyor. Elektronegatifliği niye anlatıyorum? Çünkü polar yani kutuplu nasıl olunuyor sorusunun cevabı bu elektronegatifliği anlamakta yatmaktadır arkadaşlar.
Ve molekülü oluşturan elementlerden elektronegatifliği büyük olan kısmen negatif, küçük olan ise kısmen pozitif yükle yükleniyor. Böylece kutuplaşma oluşuyor. Mesela su bileşiğini incelediğimizde bakınız hidrojenin elektron gösterimini yaptım ve Lewis nokta yapısını gösterdim. Keza oksijeni de yaptım ve Lewis nokta yapısını gösterdim. Arkadaşlar oksijen altı A grubunda, hidrojen bir A grubunda haliyle. Şimdi e, Lewis nokta yapısını gösterdikten sonra kovalent bağ oluşumu nasıl olacak? Burayı dikkatlice dinleyin. Hidrojenin bir tane zaten elektronu var. Oksijenin de iki tane tekli elektronu var. Bizim buradaki amacımız tekli elektronları ikili yapmak. Bakınız maviyle işaretliyorum. Oksijen üzerinde ikili olanlar beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tekli olanlar. İşte oksijende iki tane tekli elektron olduğu için bu tekli elektronun olduğu yere hidrojen geliyor. Görmüş olduğunuz üzere burada getirmişim ben. Böylece oksijen altı A, hidrojen bir A olduğu için altı A periyodik cetvelde daha sağda olduğu için oksijenin üzeri kısmen negatiflenme, hidrojenlerin üzeri ise kısmen pozitiflenme oldu. Bu yüzden kutuplu anlamına gelen polar bileşiktir diye ifade ediyoruz su için. Aynı şekilde amonyağa baktığımızda hidrojenin gene elektron dizilimini yaptık ve Lewis elektron nokta yapısını gösterdik. Azotun da gösterdik. Azot beş A, hidrojen bir A, azot da elektronegatif. O zaman azot atomu üzerinde kısmen negatiflenme, hidrojenlerde kısmen pozitiflenme olacak. Tekrar söylüyorum. Azotta üç tane tekli elektron olduğu için her bir tekli elektron yanına hidrojen atomu geliyor diye ifade ediyoruz ve formülümüzde N H üç oluyor. Böylece polar kovalent bağlı bileşiklerde formül oluşumu ve Lewis elektron nokta yapısını anlatmış olduk. Apolar kovalent bağ ise aynı tür ametallerin elektronları ortaklaşmasıyla oluşan kovalent bağdır. Aynı tür atomlar olduğu için elektronegatiflik değerleri aynıdır. Herhangi bir fark yoktur. Bu yüzden kutuplaşma görülmez. Bundan dolayı bu bileşikleri biz apolar kovalent bileşikler adını veriyoruz. Örneklendirdiğimizde hidrojene örnek vermişim sizlere. Bakınız iki tane aynı atom, ikisinin de tekli elektronu var. Bunu ikili yapacak, ortaklaşa kullanacak. Ortaklaşa kullanılan elektronları her iki taraftan, yani sağdan ve soldan çeken elektronlar aynı olduğu için kutuplaşma söz konusu değildir burada.
Kaç tane elektronu tekli ise bu molekülün atomları arasında o kadar bağ olur. Bakınız bir tane elektronu tekli. Bu yüzden H iki molekülünde bir bağ vardır. Oksijene bakın. iki tane elektronu tekli. O iki molekülünde iki bağ vardır. Burada oldu. Azota bakın. üç tane elektronu tekli. Azotta azot molekülünde azot atomları arasında üçlü bağ vardır diye ifade edebiliriz. Ve tekrar söylüyorum, elektronegatiflik değerleri aynı olduğu için kutupsuz yani apolar kovalent bağlı olarak anılırlar. Fakat burada şöyle bir durum da var. Yani farklı tür ametaller her zaman polar mı oluşturur? Ya da aynı tür ametaller olduğunda mı illa apolar molekül olacak sorusunun cevabında başlığımız şöyle: molekülün polarlığı ve apolarlığı şeklinde. Burada şuna dikkat etmemizde fayda var. B H üç, C O iki ve C H dört gibi bileşiklerde. Bakınız ben B H üç dedim, siz B F üç diye bunu çoğaltabilirsiniz. C O iki dedim, C S iki dersin. C H dört dedim, C C L dört, C F dört. Yani merkez atomum aynı. Onun yanındaki atomları değiştirdim. Bu tarz atomlarda buraya çok dikkat edelim. Atomlar arası bağ polar, molekül ise apolar olarak karşımıza çıkıyor. Mesela B H üç hidrojen Lewis nokta gösterimi bu şekilde. Borun ise üç tane tekli var. Demek ki bu şekilde oluyor. Bor burada üç A grubu, hidrojen bir A grubu, haliyle kısmen negatifleme bor üzerinde oluyor. Görmüş olduğunuz üzere atomlar arası bağ polar, fakat molekül, molekülün kendisi apolar. Aynı şekilde karbondioksite baktığımızda karbonda dört tane tekli elektron var. Oksijende iki tane tekli elektron var. O zaman oksijenin bu iki tane tekli elektronuna karbonun dörtlü elektronlarından ikişer tanesi gelecek. Bu yüzden formülümüz C O iki oldu. Ve karbon dört A, oksijen altı A olduğu için oksijen üzerinde kısmen negatiflenme, karbon üzerinde kısmen pozitiflenme oldu. Bu yüzden atomlar arası bağ polar, molekül kendisi apolar. Keza C H dörtte de aynı durum söz konusu oldu. Burada da atomlar arası bağ polar, molekülün kendisi apolar. Görmüş olduğunuz üzere farklı tür ametallerden oluşmasına rağmen moleküller her zaman polar olmayabiliyor, apolar da olabiliyor. Bunu daha detaylı olarak on ikinci sınıf kimya konusu olan organik kimyada VSEPR kuramında daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Burada sadece bunları bilmeniz de kafi diyelim. Ve molekülün polarlık apolarlık durumundan bahsettikten sonra gelelim kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılmasına. Şimdi kovalent bağlı bileşiğin adlandırılmasında kuralımız birinci ametalin Latince sayısı, sonra birinci ametalin Latince adı, ikinci ametalin Latince sayısı, sonra ise ikinci ametalin Latince adı. Bu durumda Latince sayıları bilmemizde büyük fayda var. Ona kadar bilsek yeter diye düşünüyorum. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona, deka. Yani bakınız burada zaten tabloda verdim. Şimdi adlandırma yapalım sizlerle. Baktığımızda birinci ametalin Latince rakamı di, iki demek di demek. Diazot ismini söyledim. N'nin azot. Pentaoksit. Sonra ikinci bileşiğimiz difosfor trioksit. Üçüncü bileşiğimiz karbon tetraklorür. Burada şuna dikkat edin. Eğer birinci bileşiğin, yani bunun adı monokarbon tetraklorür değil. Sadece birinci elementin adı, pardon, Latince sayısı bir ise bu düşüyor arkadaşlar. Mesela alttakileri biz yapalım. Bakınız azotun altında bir olduğu için buna monoazot demeyeceğim. Ne diyeceğiz? Azot trihidrür. Fakat normali budur. Ee, ama amonyağın adı şudur. Trihidrojen mononitrürdür. Arkadaşlar buna dikkat edin. Bunun adı azot trihidrür değildir. Bunun adı trihidrojen mononitrürdür. Çok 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 dikkat edelim buna. Geldim. Bunun adı monokarbon monoksit değil. Karbon monoyu düşürdük. Birincide monoksit. Bakınız ikincinin, ikinci atomun Latince sayısı bir olsa dahi söylüyoruz. Ama birincinin bir ise söylemiyoruz. Diğer bileşiğimiz diazot monoksit. Diğer bileşiğimiz kükürt dioksit. Bunları çoğaltabiliriz. Bir de bize ismini verir, formülünü isteyebilir. Dihidrojen, dihidrojen monosülfür, karbon tetrahidrür, karbon tetrahidrür yazdım. Diazot pentaoksit bu şekilde yazılabiliyor. Böylece kovalent bağlı bileşikleri dilim döndüğünce size anlattım. Güçlü etkileşimlerin üçüncüsü olan metalik bağdan da şurada kısaca bahsedelim. Normalde diyoruz ki metal ile metal kendi arasında bileşik oluşturmaz. Ne oluşturur? Alaşım, yani karışım oluşturur. Fakat metalik bağ kavramımız da şu şekilde ifade etmemizde fayda var. Şimdi bir kere metaller, metalleri iyi tanımak lazım. Metal atomlarının önemli özelliklerinden birisi düşük iyonlaşma enerji değerine sahip olmaları, diğeri ise değerlik elektron sayısının değerlik orbital sayısından az olmasıdır. İyonlaşma enerjileri düşük olduğu için değerlik elektron sayıları çekirdek tarafından ne yapar? Zayıf çekilir. Bu zayıf çekilme sonucu metallerin değerlik elektronları ya kendi orbitallerinde ya da komşu metal atomunun orbitallerinde serbestçe dolaşabiliyor. İşte bu serbestçe dolaşmadan ötürü elektron denizi oluşuyor. Şöyle tasvir edilebilir. Bu bir metal. Çekirdeğinde protonlar var. Şöyle burada da serbest dolaşımdan ötürü elektron denizi oluşabiliyor. Ve biz arkadaşlar işte oluşan elektron denizi ile metal atomunun çekirdeği arasındaki elektrostatik çekim kuvvetine metalik bağ adını veriyoruz. Metalik metallerin metalik bağ yapmaları onların ısı ve elektriği iyi iletmelerini sağlar. Yüzeylerinin parlak olmasını sağlar ve metallerin tel ve levha haline getirilmesini iyi sağlar diye ifade ediyoruz. Böylece arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.